Ömer, Kayaşehir'deyiz. Kayaşehir'i biliyorsun, TOKİ, Emlak Konut, daha sonradan da özel şirketlerin girmesiyle sıfırdan kurulan bir şehir.
Evet.
Hatırlarsın, çocukken buralara pikniğe gelirdik. Kaç yılından itibaren burada yapılaşma başladı?
2007 yılıydı proje açıklandı. 2010 yılında ilk 10 bölgesi teslim edildi Kayaşehir'in. O zaman 10.000 konut yapılmıştı Kayaşehir'e. Dediğin gibi sıfırdan koca bir şehir inşa edilmişti. O dönem için hala daha yani yeni yapılan projelerle muazzam bir yapılaşma var. İstanbul'da işte şehir hastanesinin, millet bahçesinin, yeni yapılan yolların, havaalanına giderken merkezi bir kavşak olması hasebiyle Kayaşehir'in böyle bir cazibesi var.
Benim aklıma takıldı. Ben geçen gün EKAP'a girdim. Üşenmedim.
Hepsini mi saydın?
Üşenmedim, hepsini saydım tek tek.
<laughs>
Kayaşehir'e bugüne kadar biliyorsun buradaki özel şirketler de aslında emlak konutun eliyle giriyorlar.
Evet, Emlak Konut iştirak.
2007 yılından bugüne kadar toplamda 27 bin konut yapmış. Ve şu an biz Kayaşehir'e çok güzel bir şehir olduğu, merkezi kavşak noktası oldu dedin mesela.
Evet.
Sen. Şimdi mesela Yenişehir projesi öyle büyük bir proje ki sadece Sazlıbosna bölgesinde 36 bin 37 bin civarında konut var. Bir o kadar da iş yeri, yaşam alanı, okulu, camisi, parkları, bahçeleri, gerçekten muazzam bir proje.
Aslında yapılacak proje ve 2 senede yapılacak, 17 senede, 18 senede yaptığı projeyi 2 senede yapılacak.
Evet.
Hummalı çalışmayı düşünemiyorum.